Düşer önce büyür yavaş yavaş Bir bakarsın volkan olmuş Yanmışsın arkadaş Dolduramaz boşluğunu Ne ana ne kardeş Bu en güzel en sıcak duygudur beraberce el ele Olmasın hiç o tayten gülen gözlerde yaş Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş Evet arkadaş kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum. Hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dost birleşir. Ayrılsak bile kopamayız.